Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Konya'ya gelişinin 100. Yıl dönümü nedeniyle Anıt Meydanı'nda anma programı düzenlendi. Konya protokolünün katılımıyla gerçekleşen tören Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başladı. Anma programında söz alan Mevlana Müzesi Müdür Yardımcısı Doktor Naci Bakırcı, Atatürk'ün İstanbul ve İzmir'den sonra en çok Konya'yı ziyaret ettiğini belirtti.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İstanbul ve İzmir şehirlerimizden sonra en çok Konya'yı ziyaret etmiştir. Gazi toplamda 13 kez şehrimize gelmiş, bugün Atatürk Evi ve müze olarak kullanılan binada 33 gün misafir edilmiştir. Atatürk şehrimize ilk ziyaretini 3 Ağustos 1920 tarihinde, son ziyaretini de vefatından kısa bir süre önce 20'ye 11 1937 tarihinde gerçekleştirmiştir.
Bakırcı, Atatürk ve Konya arasında gönülden bir sevgi bağı olduğunun altını çizdi.
Atatürk ile Konya arasında gönülden bir sevgi bağı kurulmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Konya ile alakalı sözlerine bakacak olursak bu sevgiyi daha iyi anlayabiliriz. Atatürk 20 Mart 1923 tarihinde Konya'yı ziyaretinde Türk Ocağı'nı ziyaret eder ve anı defterine Konya muhtelif Türk devletleri yaşamış öz Türk vatanıdır. Konya asırlardan beri tüten bir nurun ocağıdır. Türk kültürünün esaslı kaynaklarından biridir notunu düşmüştür.